Adını söyleme.
Ne demek istiyorsun?
Bu YouTuber'ın adını tahmin ederseniz 100 Robux kazanırsınız.
King Kong.
Robux'u iki katına çıkaralım. Biri doğru anlayana kadar.
Mükemmel anı bekleyeceğim.
Doğruyu söyle. Eğer bu YouTuber'ın adını tahmin edersen 200 Robux kazanacaksın.
Bilmiyorum, aptal bir maymun ismi. Onu yüzümden uzaklaştır yoksa ona vuracağım.
Robux'u yine iki katına çıkarmamız gerekecek. Benden kaçma. Bu YouTuber'ın adını söyle ve 400 Robux kazan.
Bu çok kolay. O koleksiyonumdaki maymunlar gibi bir NFT maymunu.
Kim olduğunuzu kimsenin bilmediğine inanamıyorum. 800 Robux kazanmak ister misiniz?
Tabii ki.
Bu YouTuber'ın adını bana söylemen yeterli.
İş için doğru kişiyi buldunuz. Çünkü hesaplarıma göre Stealer Brainrot'un yönetici direktörü o adı Cemal.
Duyduğum en komik isim bu.
Şimdi ödül 1600 Robux olacak ama sanırım kimse bunu kazanamayacak.
Cevabı biliyorum.
Bacon, emin misin? Yanılıyorsan yasaklanacağını biliyorsun, değil mi?
Evet, biliyorum. Ama Grow a Garden oyununa bağımlıyım. O benim ikinci favori oyunum.
Ve senin adın ne?
Açıkçası Bricks King. Onu oynarken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum.
Pekala, tamam. O zaman ismi söyle.
Grow a Garden'ın yöneticisinin adı Candel'dir.
Kazanan Bacon mı?